Necef taşını seçenler için geliyor bu açılımımız. Bakalım duyman gerekenler neler? Necef taşının sana söyleyecekleri var diyorum. Hemen uyumlanın arkadaşlar. Etkileşim bırakırım. Alana dahil olabilirsiniz enerji akışına. Bakalım. Evet. Kupa üçlüsü. Kılıç sekizlisi. Asa kralı ve tılsım şövalyesi. Kartlarımız bu şekilde geldi. Necef taşımız için kartları yorumluyorum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde başlıyor. Yani kartımız kupa üçlüsü, gördüğünüz gibi iç sesinizi susturuyorsunuz. Aslında eliniz kolunuz bağlı. Beklediğiniz bir süreç var. Uzun zamandır bekliyorsunuz. Buradan çıkamadığınızı görüyorum. 8'li vadeler Ağustos ayı olabilir. 8 aydır olabilir. Elim kolum bağlı, beklediğim bir süreç var diyorsunuz ama dışarıya karşı hep eğlenceli, mutlu, gününü gün ediyor, hayatını yaşıyor, kulüpten kulübe koşuyor gibi bir havadasınız. Hiç de yansıtmıyorsunuz bu bağlılık halini. Gayet güzel gidiyor. Karşınızdaki kişi, yani aklınızdaki kişi, görüyorsunuz ne kadar narsist ama ne kadar da güçlü bir yapıda aslında. O da sizin için belki saklandığınızı söylüyor, duygularını sakladığınızı söylüyor. Sen mi güçlüsün, ben mi güçlüyüm diyor. Burada kartlarımız aslında iki zıt kutbun birbiriyle inatlaştığını ve birbirine duygularını söylemediği, hatta sırtlarını döndüğü gözüküyor. Ama büyük bir ihtimalle erkek olan taraf, yani aklınızdaki kişi ego yaptığını, bencilce, narsistçe davrandığı için bu süreci yaşadığınızın çok çok farkındayım. Siz de ne yapmışsınız? Kendinizi, duygularınızı artık kapatmışsınız ve hızlı bir şekilde yön değiştirmişsiniz ve size bu kazanç kapılarına getireceğini söylüyor. Bu işin sonu ne olur? Aslına bakarsanız merak ettim. Peki bu güç savaşını kim kazanır? İki tane geldi hatta. Evet, siz yolunuzdan ayrılmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazanan taraf siz oluyorsunuz. Çok soğuk, buz gibi bir etkiyle gideceksiniz bu kez. Ama kazanan taraf sizin olacağınızı çok net söylüyor bana kartım. Anın enerjisinde bu şekilde geldi. Necef taşımız size bol şans getirsin.